Selamünaleyküm. Ustam tıraş olacaktım da ücretiniz ne kadar?
50 TL kardeşim, buyurun.
50 mi? 50 çok değil mi ya bir tıraşa? Gel 25 yapak şunu ya.
Olur kardeşim, hiç dert etme. Emre kalk oğlum abin tıraşı.
Abi bu nasıl beni tıraş etsin be ya?
25 anca bu olur kardeş.
Neyse hadi etsin o zaman. Abi bu ne, bu canavar mı? Canavar mı? Bu beni öldürecek. Ne yapayım? Ne yapayım oğlum?
Biliyor ya.
Gel buraya, tıraş nasıl olurmuş göstereyim ben sana.
Lan Brad Pitt görse mesleğe bırakır mesleğe. Şu yakışıklılığa bak be.
Senin mesleğin amına koyayım ben. Saçım gitti lan.
Yakışıklılıktan öldüreceğim beni. Gözlerim kamaşıyor. Kendine kurban oldum.
Alo.
Gardıropçu mu?
Gardıropçu abla.
Ne zaman evimin önünden otobüs geçse gardırobum sallanıyor.
Tamam abla.
Adresi veriyorum.
Geliyorum abla. Gardıropçu abla.
Hoş geldiniz. Dolabı göstereyim.
Tabii abla.
Dolapta otobüs geçince sallanıyor.
Tamam ablacığım, ben içine geçeyim. Bir otobüs geçsin. Gıcırtı nereden geliyor onu tespit etmemiz lazım. Siz örtün. Örtün abla.
Oğlum annen nerede?
Annem evde de bir adam girdi içeri, onunla ilgileniyor.
Adam mı geldi? Kapat telefonu, ben geliyorum. Annem nerede?
Yukarıdalar baba.
Nerede o adam? Nerede o, nerede? Ne geziyorsun lan sen burada?
Abi vallahi otobüs bekliyorum desem inanmayacaksın yenge. Yenge. Vur abi. Vur.
Emre bak bakayım arkada yer var mı?
Kanka şu adam gel gel diyor.
Hangi adam lan? Eyvallah baba.
Çocuk için hala erken canım. Ben her gün bir ton çocukla uğraşıyorum. Gözünü seveyim ya. Üf, tamam hele kapat, müşteri geldi, kapat.
Hoş geldiniz. Bu benim oğlan Emre. Biraz hiperaktif. Burada binicilik, okçuluk falan öğretirseniz sevinirim.
Şakamaz seni. Tut bakalım elimden. Oğlum piç misin? Sen gel bakalım. Gel. Bak oğlum. Bunu böyle takıyorsun. Buradan tutup çektikten sonra bu yayı bırakma.
Oğlum sen harbi piçsin ya. Harbi piçsin seni do... İn aşağı.
Abi daha milli olmadım abi. Kıyma bize abi. Abi.
Piç.
Abi.
Bir daha yaparsan hayalarını yok ederim. Tamam mı? İn gel. Emre'cim bak bu atın nalı. Arabada lastik attan al, tamam mı oğlum? İyice yaklaş bak bakalım. Bak.
Aa, abi yüzümde bir şey var mı? Çok kötü ağrıyor.
İlk dersimizin de sonuna geldik. Baban da geldi zaten. Bir daha da böyle yani şeyler yapma, tamam mı?
Ag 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 ag.
Alo. Sefa neredesin?
Tarladayım.
Oğlum acil gelmen lazım. Sana çok büyük sürprizim var vallahi.
Ya nasıl geleyim arkadaş? Zaten işin başımı açmış, bir de traktörün lastiği patladı. Lanet olsun. Gelemem.
Oğlum lan bırak tarlayı çapayı küreği de. Lan sen yanmazsan ben yanmazsam. Lan nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa? Lan gelsene.
Ya karıştırma arkadaş karanlığı aydınlığı, Edison'u ampulü lampayı. Bırak beni, rahat bırak, gelemem diyorum ya.
Tamam lan kapat telefonu, şimdi video atıyorum sana. Hadi bakalım geliyor mu gelmiyor mu?
Kız mı lan o?
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kamera arkalarını merak eden arkadaşlar izlemeye devam edebilirsiniz.
Kız mı lan o?
Allah Allah. Çukurova'nın genci. Çukurova'nın yiğidi gidiyor.
Allah belanı versin.
Beltuvam tuttu herhalde.
Vay be Türker abi. Eskiden paranın olmadığı zamanlarda ön camlardan mı atlayıp koşmadık kızların yanına yetişmek için? Parmak arası terliklerle mi gitmedik? <laughs> Ne zamanlardı be. Bassana ya hadi geç kaldı.
Lan sonu sonu.
Lan bu nasıl sonu amına?
Lan kardeş eski karıştırıp duruyorsun. Ajitasyon yapıyorsun. Parayı da buldunuz. Arabada şoför de yapmışsın. Ya bir tur attır da gezelim şöyle ya.
Abi senin emrin olur ya, gezdirmez olur muyum? Şoför sür oğlum arabayı. Ne?
Hani lan buldun? Benim buldum.
Lan çek!
Çekmiyor.
Lan nasıl çekmiyor?
Al bakın.
Sür!
Ya sikeceğim senin yaptığın işi. Nasıl iş buldun lan sen? Bu mu lan iş? Tamam lan.
Lan Mami bu nasıl şoför?
Abi bu devirde eleman bulmak zor. Anca bu çıktı. Artık Bey hoş geldiniz.
Siz içeriye geçin, ben çocukla ilgileneyim, sizi yerleştirsinler. Tabii ki. Tabii, buyurun. Ne kadar tatlı bir çocuk. Hadi amca da bakalım. Amca lan amca amca. Amca. Alo. Canım sesin tam gelmiyor. Alo. Hey. Tamam. Gel. Gel. Tamam. Tamam. Bak hele.
Telefonu ya. Tamam. Baba, televizyonu seyret, sana bir şey diyeceğim ya. Annemi komşuya gönderdim. Eve iki tane kız arkadaşım gelecek. Gözünü severim haber olmasından, tamam.
İki kız sana çok değil mi oğlum?
Baba ne diyorsun sen?
Sen aşağı yerim.
Aynı şeyleri mi düşünüyor baba?
Kalk siktir git lan amına koydum oğlum. Gel bana söyleyeceksin herhalde değil mi?
Anne, anne.
Ha.
Anne, babam eve iki tane kız atacakmış. Beni ikna etmeye çalıştı. Ben de kabul etmedim. Anneme ihanet edemem dedim, bana tokat attı.
Nerede o?
Aa içeride anne.
Ali öyle mi dedin çocuğa?
İyi dememiş miyim?
Dur sen yüzüne.
Al.